Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere mangalda cheddarlı, mantarlı, inanılmaz lezzetli bir Antakya köftesi yapacağım. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Önce etimizi hazırlayacağız. Ekmeğimize yapıştıracağız. Böyle ekmekle beraber başta pişireceğiz. Ekmeği hafiften çıtırlaştırıp daha sonra ekmeğini çekip o şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Çok güzel bir yönteme. Başta ne yapıyorum? Malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Başta sosunun yapılışıyla başlıyorum işe. Ocağın altını açıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine çeyrek çay bardağı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı domates salçası ve domates salçasının böyle başta bir çiğliğini alalım. İyiden iyiye bir kavuralım. Ortalama bir dakika boyunca bunu kavuruyorum bu şekilde. Ve içerisine 2 su bardağı su ekliyorum ortalama. Kendi haline bırakmadan önce baharatlarını ekleyeceğim tabi burada. Baharat olarak 1 çay kaşığı sarımsak tozu, 1 çay kaşığı soğan tozu, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar da toz biber ekliyorum. İster acı ekle ister tatlı. Tamamen sana kalmış. Son olarak da 1 çay kaşığı şeker ekliyorum ki salçanın ekşiliğini alsın, lezzet patlaması yaşatsın bize. Ve bunu iyiden iyiye karıştırıyorum. Ardından kendi haline bırakıyorum. Kaynayacak, kıvama gelecek, istediğimiz katılığa geldiği zaman duracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosumuz istediğimiz kıvama geldi ve ben ne yapıyorum? Bunun altını kapatacağım. Kullanacağım zaman ısıtıp ısıtıp kullanacağım. Hemen ne yapıyorum şimdi? Mantarlarımla ilgileneceğim. Evet, mantarlarımı göstereyim arkadaşlar. Dış kabuklarını soydum. Gördüğünüz gibi bunu yıkadığınız zaman suyunu içine çekiyor ve istemediğiniz bir sonuç. Sonuçta pişirdiğiniz zaman o fazla suyunu salacak, böyle kupkuru olacak. Bunu da istemeyiz. Ve ne yapıyorum? Bunları bir karıştırma kabına alıyorum. Üzerine biraz sıvı yağ, çeyrek çay bardağı kadar. Bu kadar yeterli. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da toz biber ekliyorum. Son olarak da tuzunu veriyorum buna. Ve bunu iyiden iyiye bir karıştıralım. Tüm malzemelerin burada iç içe girmesi gerekiyor. Mantarın her tarafına toz biberi, tuzu, yağı değmesi gerekiyor. Evet, mantarların sosuna buladık. Ve şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Mangalda pişireceğim için şöyle tutuyorsunuz. İnce bir şiş olması gerekiyor. Yoksa mantar parçalanır ve şöyle en dip kısmından tepesine doğru çekiştiriyorsunuz. Ve bu şekilde kırılıyor. Demek ki daha ince bir şiş kullanmak gerekiyor. Şöyle mantarı tutuyorsunuz. En dip kısmından tepe kısmına doğru şöyle geçiriyorsunuz. Ve olay işte budur. Bir tane daha göstereyim. Yine alt kısmından tutuyorum. Bu şekilde asker gibi dizeceğim onları. Gördüğünüz gibi şişine dizdim. Hepsini bunun gibi geçiriyorum şişine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantarlarımız hazır ve ne yapıyorum? Hızlıca hiç vakit kaybetmeden başta bir kömürümüzü yakalım. Kömürümüzü atıyoruz. Çok az sıvı jel ve bunu yakıyorum. Hazır olduğu zaman tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, közümüz pişti. Bunları bir yayıyoruz. Dinlensin. Ardından biz de ne yapacağız? Hemen ekmeğimizi hazırlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi ne yapacağız? Ekmekleri böyle bir parça soslamak istiyorum. Şöyle iç tarafını açtım. Yapmış olduğumuz sostan görüyorsunuz. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Ona göre kaynatırsınız. Ekmeğin arasına ekliyorum. Hemen üzerine şöyle eritmiş olduğum tereyağım var. Tereyağından da ekledim. Hiç bekleme yapmadan bir parça da toz biber ekliyorum buna. Bu kadar yeterli. Ve ne yapacağım? Bunu iyiden iyi ekmeğin her tarafına yedireceğim. Evet arkadaşlar, ekmekleri yaptım. 4 tane ekmeği hazırladım. Şöyle kıymalar var. Normal kıyma da Kullanabilir, sıkıntı olmaz. Marketlerde bu satılmaya başlanmış. Kendi naylonu var. Kendi naylonundan şöyle çıkarırsın. Kendi bağırsağından. Dediğim gibi normal klasik kıyma da kullanabilirsin. Zaten buna sen ekmeğin üzerinde şekil veriyorsun. Şöyle kendi kabuğundan çıkarıp onu özgürlüğüne kavuşturdum. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle köfte dürümde yaptıkları gibi şöyle ne yapıyorsun? Uç kısmına ekliyorum. Onun şeklini vermek için üzerine bastırıyorum. Sen de kıyma yapacaksan, hazır kıymadan kullanacaksan yine aynı yöntemle bir parça alırsın. Aynen o Antakya'da yapılan köftenin şeklini verirsin üzerinde ekmeği. Çok basit bir işlem zaten. İstediğin şekli veriyorsun. Bunun içerisine irmik de girmiyor. Tam et tadını alacaksın burada. Evet, son şeklini verdim ve 4 ekmeği de bunun gibi yapıyorum. Evet, tüm ekmeklere ekledim. Hemen mantarlarımla ilgileneceğim. Mantarları pişirmeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ekmeğimizin içerisine etimizi de koyduk ve etleri pişirmeden önden mantarları pişiriyorum. Evet, ateşimiz iyiden iyiye dinlendi. Şöyle tutalım, mantarları tek tek ekleyelim. Her tarafı pişene kadar mantarları iyiden iyiye ne yapacağız? Bu şekilde çevire çevire pişireceğiz. Evet arkadaşlar, mantarlarımız çok güzel pişti. Şöyle göstermek istiyorum. Sulu sulu hepsi. Mis gibi gözüküyor. Tam istediğim kıvama geldi. Ve ne yapıyorum? Bunları hızlıca çıkaracağım. Şöyle tabağıma aldım. Hepsini tabağıma ekliyorum. Hepsini koydum. Birazdan bunları doğramaya geçeceğim arkadaşlar. Sadece mantarım kalmıştı. Ne yapıyoruz? Hemen bunları doğramaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sırada mantarları doğramak var. Şöyle mantarları ince ince doğruyorum. Tam böyle ekmeğin arasına gelebilecek şekilde mis gibi kokusu var. Sulu sulu da kalmış. Çok fazla pişirmedim bilerek. Tam böyle sulu sulu kalsın. Tam kıvamında tüm mantarları bu şekilde doğruyorum. Mantarların hepsini doğradım. Şöyle kendi karıştırma kabına alıyorum bunları ve artık ekmek arası yapmaya geçebiliriz. Közümüzü bir parça söndürdük arkadaşlar ve ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim. Şöyle tutuyorum. Bu şekilde aktarıyorum. Dört tarafına da etimden ekleyeceğim arkadaşlar. Yine şöyle tuttum. Etimi ekliyorum. Böyle pişecek arkadaşlar. Daha önce lahmacun yapmıştım hatırlarsanız. Aynı mantıkla. Dördünü de şöyle ekliyorum. Dördünü ekledikten sonra ekmeklerini böyle üste doğru katladım ki ekmekleri yanmasın arkadaşlar. Bu şekilde pişmelerini bekliyorum artık. Arkadaşlar ekmeği çekiyorum artık. Bu şekilde formunu korudu. Etin yağı da ekmeğe geçmiş oldu. Evet arkadaşlar, ekmeği çektim üzerlerinden. Şöyle tutuyorum. Tam o Antakya'daki köfteler gibi oldu, görüyorsunuz. Direkt ekmeği koymadan da aslında yapabilirmişiz. Şöyle tutuyorum. Diğer taraflarını az bir şey pişireceğim. Ondan sonra artık ekmek arası yapmaya geçeceğiz. Evet, sulu sulu kalsın diye şöyle pişirdiklerimi çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle ekmeğini alayım ve yağı da böyle ekmeğe geçsin. Hepsini şöyle çıkarıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mis gibi oldu. Tam böyle Antakya'daki köfteler gibi oldu. Hatta böyle irmiksiz hali. Etin lezzetine burada varacağız. Hemen içeri giriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yuvalarına tekrardan ekledim. Şöyle etlerim, diğer ikisini de birazdan yapacağım ama soğan yapmayı unuttuk. Hemen bir soğan salatası yapalım. Şöyle bir demet maydanozumuz var. Şunu şöyle bir toparlayalım ve bunları şöyle ince ince kesiyorum. Maydanoz çok önemli. Soğandan daha fazla giriyor aslında. Antakya köftesinde bu şekilde yapılıyor ve ben de ne yapacağım? Böyle maydanozunu boldan boldan tutuyorum bunu. Maydanozlar tamam, şunları biraz kenara alıyorum. Soğana yer açıyorum. Şöyle soğanımı aldım, ikiye böldüm. Soğanımı tutuyorum. Bunu da ince ince doğruyorum arkadaşlar.
Aynen bu şekilde. İnce olması burada çok önemli. Yarım adet soğan da yetecektir bize. Bir demete yarım soğan. Soğanımız da hazır. Şöyle maydanozları kendi karıştırma kabına aldım. Hemen yan tarafına soğanımı alıyorum. Çok az bunun üzerine sumak, çok az da tuz ekliyorum. Önce soğanları kendi içerisinde karıştır. Soğanlar hazır olduktan sonra maydanozla ne yaparsın? Böyle aşklarını tazelersin onu. Evet, soğanımız hazır. Gördüğünüz gibi maydanozu çok fazla olacak. Aynen bundaki gibi. Soğanımız da hazır olduğuna göre tekrar ekmekleri getirebiliriz. Evet, ekmekleri getirdim arkadaşlar tekrardan. Başta ne yapıyoruz? Şöyle sosumuzdan alıyoruz. Etin üzerine koyuyoruz. İkisine de böyle biraz biraz ekliyorum. Burada boldan boldan sos girmesi lazım aslında. Şöyle ben de boldan boldan ekledim. Sırada üzerine yağ dokunuşu. Şöyle ikisine de böyle birer yemek kaşığı ekliyorum. Sırada mayonez var arkadaşlar. Şöyle mayonezden de ikisine biraz biraz ekliyorum. Mayonezlerimi de ekledim ve boylu boyunca yayarsın onu. Diğerini de aynı şekilde boylu boyunca yayıyorum. Mayonezleri de yedirdik ve sırada gelelim şöyle soğanımıza. Soğanımdan da tuttum. Şöyle arasına gezdiriyorum. Bitiyor mu? Bitmiyor. Hemen diğerini de ekledikten sonra tabii kenarda bizim mantarlar bekliyor. Mantarımdan da tuttum. Her birine azar azar şöyle gezdiriyorum. Bu efsane bir dokunuş bence. Çünkü böyle mangalda pişmiş sulu sulu mis gibi inanılmaz lezzetli olur. Ve son bomba dokunuş bu isteğe bağlı. Üzerlerine üçer adet cheddar'ından ekliyorum. Ve son olarak da kapanış. Tabii burada ne önemli arkadaşlar? Bunu böyle mi bırakacağız? Kesinlikle hayır. Bir de mangalda ne yapacağız? İyiden iyiye bunları çıtırlaştıracağız dış kısmını. Şöyle bir çevirerek son haline getiriyorum. İki tane daha vardı. Onları da bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, dördüne de yaptım. Şöyle sıvı yağ pul biber, toz biberi karıştırdım. En son ne yapıyorum? Bunları şöyle bir iyiden iyiye yağlıyorum. Tekrardan ne yapacağız? Bunları mangala atacağız. Dış kısımlarını hafiften çıtırlaştırıp değerine değer katacağız burada. Dördünü de böyle ne yapıyorum? Bu karışıma buluyorum. Evet arkadaşlar, iki tarafını da şöyle göstermek istiyorum. İki tarafını da istediğim gibi yaptım. Hemen mangalın başına gidiyorum. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Artık mangalla buluşturuyorum. Ve bu sayede cheddar da erimiş olacak. Dış kısmı hafiften çıtırlaşacak. Tam istediğimiz kıvama gelecek. Ondan sonra da afiyetle tüketeceğiz biz. Evet arkadaşlar, bir tarafını yaptım. Şöyle gösterelim. Şöyle görüyor musunuz? Mis gibi gözüküyor. Dış kısmını çıtırlaştırdım. Diğer tarafını da biraz çıtırlaştırıp hemen içeri gireceğim. Sunumunu yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabağımı yaptım ve yanına ufak bir içecek alıyorum. Şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var. Bunun içerisine şöyle beyaz kola ekliyorum. Yanında çok güzel gidecekti. Evet, beyaz kolamızı da ekledik. Bunu da arkadaşlarının yanına gönderiyorum. Ve ne diyoruz? Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle en çıtırlarından bir tane seçtim ve tutuyorum. Tadına bakıyorum. Çıtır çıtır olmuş. Lezzeti de harika. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar bence bunu mutlaka deneyin. İnanılmaz güzel. Eklediğimiz o cheddar özellikle, bir de mantar dokunuşu. Normalde Antakya'da cheddar ekliyorlar. Ben ekstradan mantar ekledim. Zaten cheddar'ı ben yakıştırıyordum. Mantar da ayrı bir boyut kazandırmış buna. Sen kendi isteğine göre ister böyle mantar eklersin, cheddar eklersin ya da ikisini eklemezsin. Tamamen sana kalmış.
Şöyle devam ediyorum. Bir yanda turşusuyla istersen ekstra sos eklersin. Şöyle bir lokma daha alayım. Şöyle içecekten. Ben bunu yemeye devam ediyorum. Umarım tarifi beğenmişsinizdir diyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.